güzel şeyler hazırlanabiliyor. Ama bunlar dediğim gibi yine çeşitlenebilir.
Hı hı.
Bunlar çok popüler kullanıldığı için ilk akla gelen araçlar.
Hı hı.
Sonrasında anlık böyle geri bildirimler kullanacaksanız derslerinizin içerisindeki çok fazla kullanmaya başladı öğretmenlerimiz. Mesela Kahoot diye bir araç var.
Soru cevap. Evet.
Aynen öyle. Soru cevaplarla kullanabileceğiniz. Dersin mesela portfolyosunu tutacağınız zaman ben onu çok beğeniyorum. Hem dersin hem öğrencinin portfolyolarını kullanmak adına Story diye bir araç var mesela, yine Web 2.0 aracı.
Hı hı.
Orada da yine bir sürü şey yapılabiliyor. Sonrasında bir sonraki yılda da aslında ben derste neler anlatmıştım, ne gibi şeylerle devam etmek isterim derseniz de o zaman da yine tabii ki gerçekten etkili olacaktır. Yani böyle çok araç sayabiliriz. İşte biraz daha zenginleştirmek istiyorsanız arttırılmış, yani yeni teknolojileri biraz daha kullanacaksınız.
Hı hı.
İşte Aurasma şimdi HP Reveal oldu. Bunları ya da daha farklı böyle şey araçları var. Yine arttırılmış gerçeklik araçları var. Bunları derslerimizde kullanabiliriz. Tekrar hani özet geçmek gerekirse benim hani naçizane tavsiyem, önce dersimizde biz neyi zenginleştirmek istiyoruz, ne yapmak istiyoruz ona karar verelim. Sonrasında araç seçelim. Önce aracı seçip bunu nerede kullanırız değil yani ona dikkat etsek çok iyi olur.
Hı hı. Evet hocam. Peki hocam, sanal sınıflar hakkında da bilgi almak istiyorum sizden.
Tabii. Şu anda aslında çok da fazla hayatımızın içerisinde bu girdi ki çok da bundan sonra da kullanmaya başlayacağız. İlk Harvard MIT ile başladı. Hatta MOOC diye de geçiyor. Massive Open Online kursların olduğu bir dünya ve orada şu anda en fazla kullanılan hani edX'lerin olduğu Coursera ya da Khan Academy gibi çok farklı kitlesel böyle eğitim veren sanal artık sınıflar olmaya başladı. Bizim tarafımızda da tabii ilk iki boy kendi sınıflarımızda kullanabileceğimiz yine EBA'nın kendi içerisinde sanal sınıfı var. Onlar yine kullanılabilir ve Moodle, Canva gibi farklı birçok yine açık kaynak erişimli sanal sınıflarımız var. Ama bunlar tabii ki bir üst noktasına gideceğimizde de sanal dünyaların olduğu noktaya doğru da aslında var. Biraz daha hani üç boyutlu objelerin içerisinde barındırdığı, üç boyutlu dünyaların içerisinde barındırdığı sanal dünyalar da var. İşte Second Life mesela en fazla bunların içerisinde kullanılan sanal dünyalardan bir tanesi ve sonrasında birçok şekilde gelişti.
Hı hı.
Daha farklı mesela OpenSim üzerinde yine açık kaynak erişimli sanal dünya yine kurulmaya başlandı. İşte Unity yine bu işin içerisine devreye girdi ve kendi içerisinde Science Space denilen yine bir sanal dünya oluşturdu ve burada bunların içerisinde kullanılmaya başlandı. Yani hem aslında iki boyutlu hem üç boyutlu sanal sınıflar ve sanal dünyalar.